Ünlü olmasaydın şu anda ne yapıyordun? Yani birçoğunuz biliyordur. Benim babam meyve sebze işi yapıyor. Meyve sebze ticareti yapıyoruz. Aynı zamanda manavız. Babamla hale gidip geliyordum. Okulu da çok okuyabilecek bir insan değildim. Ama bitirmiştim. Bitirmiş olsaydım ve herhangi bir şekilde sektöre adım atmamış olsaydım babamla bu saatlerde hale gidiyor olurdum. Evet. Bu artık evet bir iş. Bundan önce yani cebimde 1 lira 1,5 lira parayla dışarı çıkıp arkadaşlarımla oturup çekirdek kola cips yapıp paramızın yettiği kadar da sigara alıp dal sigara alıp işte mesken edindiğimiz muhtarlıkta oturup saatlerce muhabbet eden biriyken zamanımın nasıl akıp geçtiğini anlamazken belki biraz da genç olduğuma vermek gerek bu durumda. Sonra bir şekilde dediğim gibi kendime sorular sordum ve ne yapmak istediğime karar verdim. Yani için bir şeyler yapın. Bunları kesinlikle, kesinlikle ama kesinlikle bir acıtı etmek için anlatmıyorum. Kesinlikle acıtı etmek için anlatmıyorum. Ya da işte harika kötü bir hikayem var ve artık buradayım falan diye anlatmıyorum. Yani 19-20 yaşlarında, 19-20 yaşında aynen. Şimdi 23-24'üm. 4-4,5 senedir yapıyorum bu işi. Bu artık evet bir iş. Bundan önce yani cebimde 1 lira 1,5 lira parayla dışarı çıkıp arkadaşlarımla oturup çekirdek kola cips yapıp paramızın yettiği kadar da sigara alıp dal